Merhaba sevgili dostlar. Bugün hep beraber yumurtalı biber yemeği yapacağız. Biberlerimizi yıkadıktan sonra gelişi güzel doğruyoruz. Tohumlarından ayırmıyoruz kesinlikle. Tohumu ekstra bir lezzet katıyor. Biberler kendi bostanımdandır. O yüzden ekstra bir lezzetli arkadaşlar. Hemen tereyağımı ekliyorum kızartmak için. Siz istediğiniz yağ kullanabilirsiniz tabii ki ama hangisi daha iyi derseniz kesinlikle tereyağını tavsiye ederim size. Bir miktar kaya tuzu atıyorum arzuya göre. Daha sonra tabii ki odun ateşinde yapacağım arkadaşlar. Ateşimi harlayıp tutuşturuyorum ve tenceremi hemen ateşe alacağım şimdi. Pişirme işlemine geçiyorum. Kızartma işlemini siz kendinize göre yapabilirsiniz. İsterseniz çok fazla öldürmenize gerek yok. İstiyorsanız da tam kızartabilirsiniz. İstediğiniz miktarda biberi kullanabilirsiniz ve yumurtayı da istediğiniz miktarda tutabilirsiniz. Ben bu kadar bibere 4 yumurta kullanacağım. Yeterli buluyorum. Tabii yumurta çok seven olursa fazla da kullanılabilir diye düşünüyorum. Yumurtalarımı ekledikten sonra hemen karıştırıp ateşten indireceğim. Ekstra ateşte tutmama da gerek yok zaten. Çok çabuk zaten buharında pişti yumurtalar. Çok lezzetli. Kahvaltıda isterseniz ara bir yemek olarak misafirlerinize meze olarak da kullanabilirsiniz.